Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde dünya üzerinde bir ülke varmış. Bu ülkenin insanları uçak hariç uçabilen her şeyi, masa hariç dört ayaklı her şeyi ve gemi hariç yüzebilen her şeyi yiyorlarmış. Bu insanlar günler günler sonra öksürmeye ve ateşlenmeye başlamışlar. Doktorlar çare ararken bu hastalık tüm dünyaya yayılmış. Doktorlar bu hastalığın etkeni virüse Covid on dokuz adını vermişler.
Söylesene dünya, nedir bu insanların hali?
iki bin yirmi bize yeni bir ders sunuyor Bilge Dede. İnsan tek başına değil, toplum içinde toplumsal bir varlık olarak yaşamak üzere yaratılmış. Kendilerini ve birbirlerini mümkün olduğunca güvende tutmak için ellerinden geleni yapmalılar. Sen insanlara sorumluluklarını tekrar hatırlatabilir misin Bilge Dede?
Elbette. Çin'de başlayan Covid on dokuz, dünyanın tamamına yayılarak etkisini gösteren bir pandemi haline gelmiştir. Şimdi insanlara sorumluluklarını hatırlatmanın tam da zamanı. Öncelikle durumun ciddiyetini kavramalı, panik ortamı yaratmamaya dikkat etmelisiniz. Birey olarak önce kendinizi, sonra toplumu korumalısınız. İşe ilk olarak elleriniz kirlendiğinde veya ellerinizi kirli hissettiğinizde yirmi saniye boyunca sabun ve su ile yıkamakla başlamalısınız. Su ve sabun olmadığı zamanlarda alkol içerikli el antiseptiği kullanmaya özen göstermelisiniz. Kirli ellerinizle ağız, burun ve gözlerinize temas etmekten kaçınmalısınız. Öksürürken ve hapşırırken tek kullanımlık peçete kullanmaya dikkat etmeli, yoksa dirsek içinizi kullanmalısınız. Tokalaşma ve sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmalı, yerine alternatif selamlaşma şekillerini kullanmalısınız.
Eskisi kadar yakın olamayız değil mi Bilge Dede?
Hayır, eskisi kadar yakın olamazsınız. Sosyal mesafenizi korumalısınız. Temasın çok sık olduğu kapı kolları, masa, aydınlatma düğmeleri gibi yerleri ve cep telefonlarınızı dezenfekte etmelisiniz. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı on dört kurala uymalısınız. Sokak, market, pazar ya da toplu taşıma araçlarında aranıza mesafe koymalı. Sosyal mesafe kuralına uymalısınız.
Gerekmedikçe evden dışarı çıkmamalısınız. Çıkmanızı gerektiren durumlarda ise maske kullanmalısınız. Başkaları ile havlu, su bardağı, diş fırçası gibi ortak eşyalar kullanmamalısınız. Hasta olduğunuzdan şüpheleniyorsanız, sağlık kuruluşlarına direkt başvurmak yerine Alo yüz seksen dört Korona hattını arayarak verilen talimatları uygulamalı, kendinizi çevrenizdeki insanlardan izole etmelisiniz. Eldiven kullanmanızı gerektiren durumlarda eldivenlerinizi yarım saatten fazla kullanmamalısınız. Pandemi süresi içerisinde üretkenliği de devam ettirmelisiniz. Öğrenciler uzaktan eğitimlerini takip etmeli, çalışanlar mümkünse ofis yerine evlerinden çalışmayı tercih etmelidir. Bu süreç boyunca ilgili kurum ve kuruluşların yönlendirmelerine uygun hareket etmelisiniz. Pandemi süresi içerisinde fiziksel ve ruhsal sağlığınıza dikkat etmeli, bağışıklık sisteminizi güçlendirmelisiniz. Yemek, yatma zamanı, çalışma ve egzersiz için rutinler oluşturmalısınız. Kullandığınız ilaçlarınızı ve gıdalarınızı evlerinizde yeterli miktarda bulundurmalısınız. Sosyal medya, telefon gibi kitle iletişim araçlarını kullanırken çevrenize doğru bilgiler verdiğinizden emin olmalısınız. Birlik olarak toplumsal hayatta karşılaştığınız ve çözümünde zorlandığınız problemlerin üstesinden kolaylıkla gelebilirsiniz. Eksik veya kaynağı belli olmayan bilgiler yanlış yönlendirmeler içerebileceği ve panik ortamı oluşturabileceği için doğru bilgiye ulaşmanız çok önemlidir. Kaynağı belli olmayan haberlere itibar etmemelisiniz. Bunun için birey olarak üstlenmeniz gereken görev ve sorumluluklarınız. Hepiniz toplumun en zayıf halkası kadar güçlüsünüz. Çok farklı konularda birbirinize yardım edebilirsiniz. Artık toplum için bir şeyler yapmanızın zamanı geldi. Virüsü yavaşlatmak için virüs taşıyıcısı gibi davranmalısınız. Sadece sözcüklerle değil, eylemlerinizle de konuşmaya özen göstermelisiniz. Toplu taşıma araçlarını kullanmaktan, ofislerinizden, kalabalık ortamlardan ve hatta küçük buluşmalardan kaçınarak hem virüsü kapma hem de başkalarına bulaştırma riskini düşürmelisiniz.
Covid on dokuz şüphesi olan veya tanısı koyulup tedavi gören bireylere vaka, kurban, hastalıklı gibi damgalayıcı ifadeler kullanmaktan kaçınmalısınız. Yalnız olan kişilerle arkadaşlık sağlamak için çevrimiçi topluluklara katılmalı ve bu insanların sosyal izolasyonlarını hafifletmeye yardımcı olmalısınız. Alo, alo, ses yok, uzayda çekmiyor, alo. Toplumun evde karantinaya geçmesiyle birlikte ya da dışarıda geçirdiği zamanın azalması ile birlikte kedi, köpek gibi dostlarınızın aç kaldığını unutmamalı, ayrıca kedi ve köpeklerden Covid on dokuz bulaşmadığını da bilmelisiniz. Evde kalan, çalışamayan, ihtiyaç halindeki yaşlılara ve maddi imkansızlık içinde olan dezavantajlı kişilere maddi ve manevi destek sağlamaya çalışmalısınız. Eve kapanmak, aile içi şiddet görenleri daha çok zorlamaktadır. Şiddete maruz kalanlar için sağlık hizmetleri ve adli hizmetlerden etkin biçimde yararlanmalısınız. Kültürel farklılıklar ve yerel özellikler oldukça önemlidir. Mülteciler için negatif ayrımcılık, toplumsal izolasyon, ekonomik kayıp, insan kaçakçılığı gibi birçok güçlüğün arttığı gözlenmektedir. Covid on dokuz salgını bu zorlukları daha da arttırmaktadır. Covid on dokuz bir halk sağlığı sorunudur. Mülteciler gibi dezavantajlı kesimlere de gereken desteği sağlamalısınız. Çocuklara ebeveynleri olarak sabırlı ve toleranslı tutumlar göstermeli, çocuklarınıza iyi birer rol model olmalısınız. Okulların kapatılmasının ve evde olmanın diğer insanlara faydalı olacağını çocuklarınıza anlatmalı. Çocuklarınızı televizyon ve sosyal medyadaki abartılı veya korkutucu haber ve yorumlara maruz kalmaktan korumalısınız. Bu mücadelede gerektiğinde toplum için bireysel yaşamlarından fedakarlıklar yapan tüm sağlık personelleri için de sorumluluklarınız var. Sağlık çalışanlarının maruz kaldıkları zorluklarla daha kolay mücadele edebilmeleri için onları cesaretlendirici ve güven verici bir üslup kullanarak işbirliğine ortak olmalısınız. Ayrıca sosyal medya kullanıyorsanız evde kal, hayat eve sığar, sağlık için evde kal gibi başlık etiketlerini kullanarak toplumu evde kalmaya davet etmelisiniz.
Acaba şu an herkes evlerinde midir Bilge Dede?
O zaman ben bir gidip kontrol edeyim.